Merhaba arkadaşlar, bu videoda madencilik sektöründe faaliyet gösteren hisselerin güncel teknik analizlerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzer videoların devamı için de kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı, beğeni ve yorumlarla videolara destek olmanızı rica ederim. Madencilik sektöründe faaliyet gösteren ALMAD, CVK Maden, KOZAA, Kozaltın, Marbel koduyla işlem gören Tureks Turunç ve Park Elektrik Üretim Madencilik hisselerinin teknik analizlerine bakacağız. Haftalık grafikleri, indikatörlerin durumlarını, orta uzun vadeli yönlerini ele alacağız. Öncelikle Almad'dan başlıyoruz alfabetik olarak. Şimdi ALMAD hissesinde arkadaşlar şurada uzun bir süredir, yani Temmuz 2023'ten bu yana neredeyse 1,5 yıldır bir yatay kanal içinde seyrediyor. Ve bu da hissede bir artık güç birikimi olduğunu gösteriyor. Buradaki yukarı yönlü kırılım durumunda geçmişteki gibi şuradaki daha önce yaptığı gibi ralliler %500'lük yapmış. Mesela şurada yine aynı şekilde yoğun bir konsolidasyon sonrası %700'lük ralliler ortaya koymuş. Mesela şu bölgede de yine uzun süre yatay kaldıktan sonra %140'lık, %130 civarında bir rally ortaya koymuş bir hisse arkadaşlar. Bu biraz yatay, şu anda da dediğim gibi 1,5 yıldır bir yatay konsolidasyonda buradan yukarı yönlü katlamalı potansiyel barındırıyor. Umarım çalıştırır bunu. Peki indikatörler ne diyor? Arkadaşlar grafiğimiz haftalık, yani orta uzun vadeye hitap ediyor. Her mum bir hafta. Şimdi burada gördüğünüz gibi MACD indikatörümüz alttan ne yapmış arkadaşlar? Kırmızıdan yeşile geçmiş. Açık yeşil gayet güzel trendin başladığını ve güçlü olduğunu söylüyor. Yine alt indikatörümüz RSI, göreceli güç indikatörünün de güçlü olduğunu görüyoruz. Hem ortalamasının üzerinde hem de 50 seviyesinin üzerinde 56'larda seyrediyor. Yani güç pozitif bölgede 56 seviyesinde. Bununla birlikte bizim takip ettiğimiz bir ortalama kesişimi vardı biliyorsunuz. Şöyle ortalamamıza da bakınca yeşilin, bakın bu yeşil ortalamanın turuncu ortalamayı yukarı kestiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu da güzel bir sinyal bizim için, orta uzun vadeye hitap eden, güzel ralliler çıkarabilen bir kesişim. Bakın geçmişte yeşil turuncu üzerinde olunca hisse Kopup gidiyor. Ara ara düşük marjla bıraktığı da oluyor arkadaşlar. Özellikle bu yatay konsolidasyon dönemlerinde az evvel belirttiğim. Yani burada bir kere yukarı kesip mesela şuradaki kesişimde evet yani %20 yapıp geri salmış ama ikincide belki öyle, üçüncüde falan ya da hani birinci tekrar, ikinci tekrar, yani şuradaki birinci fake, ikinci fake ama üçüncüde öyle bir götürürler ya da dördüncüde mesela şuralarda da olabilir ama burada da olma ihtimali yüksek şu an. Bir götürürler bu sefer almaya fırsat vermezler küçük yatırımcıya, biliyorsunuz bu oyunları. Yani burada böyle bir şey de var kıymetli dostlar. Bu anlamda şu anki kesişim önemli görünüyor. Yeşil turuncuyu kesmiş. Güzel bir sinyal. Peki bu durumda hissemizde hedefler neler? Nerelere kadar gidebilir? Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Bu hissede ilk hedef eski zirvesi 11 liradır. Yani buradaki 11 liralık zirvesine doğru atak yapmasını bekliyoruz. Şöyle tam sıfırlayalım çizgimizi. Evet, bu da yatay kanal bölgesi arkadaşlar. Şimdi bu kanalı tepesi 10.96, hatta şöyle yapalım. Evet, 11.04 kanal tepesi. Şimdi hisse buradan siyah çizgi de destek arkadaşlar. Neden destek? Çünkü burada direnç olarak çalışmış. Burada da destek olarak çalışmış. Haliyle 5.3 ile 11 arasında haftalıkta gezmiş bir hisse. Dediğim gibi 1,5 yıldır bu kanalda. Buradan hedef dediğim gibi 11 lira ilk hedef. Orayı da yukarı kırması halinde esas gürültü orada gelir. Hissenin yankılanacağı, ses vereceği bölge. Şimdi budur arkadaşlar. Burada 11 lirayı geçtikten sonra esas rally başlıyor. Bunda da 22 liraya kadar bir potansiyel var. Burada iki kattan fazla bir potansiyel ortaya çıkıyor. Tabii şu an için Hissede yükselen trendten söz etmek mümkün değil. Çünkü geçmişten gelen trend kırıldığı için hisse yatay konsolidasyona girmişti dedik. Yani bakın şuradan şuradaki trendler kırılmıştı. Mesela şu trend, bakın şu trend vardı. Bu kırıldı. Haliyle hisse yataya bağladı bir yıldır. Haliyle diğer trendler de daha düşük açılı kalıyor. Yani kısa vadeli de hani orta vadeli diyeyim. Şu da çok alçak kalıyor. Bunun için arkadaşlar yatay stop loss seviyesi, yani ben nerede stop olmalıyım, 5 liraya kadar inerse nerede zarar kesmeliyim diye soranlar için de arkadaşlar burada ara destek seviyemiz şöyle mor renkle belirteyim. 7 lira 46 kuruş seviyesi mor çizgi destek arkadaşlar. Bunun altı stop loss, çünkü 5 liraya kadar inip böyle tekrar bir dip yapma ihtimali oluşur. Bunun önüne geçmek için 7 lira 45 kuruşluk mor çizgi altı stop loss yapılıp altta yerine konulur. Ama üstünde olduğu sürece ilk hedef 11 lira, sonraki hedef de 22 lira 90 kuruş olur ALMAD hissesinde. Şimdi CVK maden hissesine geçiyoruz. Bu hisseye baktığımızda henüz 21.34 kesişiminin gelmediğini, yani yeşilin hala turuncu altında olduğunu görüyoruz. Yani görüntü olarak negatif bölgede. Buna karşın RSI ne durumda bakıyoruz? Bakın RSI de hala negatif bölgede, 50'nin altında. Her ne kadar yeşil turuncuyu, kırmızıyı yukarı kesmiş olsa da hala 50'nin üzerine atabilmiş değil. MACD göstergemizde de bar boyları azalmaya başlamış ama hala kırmızıda. Buradan yeşil bölgeye geçerse, RSI'de 50'nin üzerine atarsa haftalıkta bu hissede yukarı yönlü güzel ataklar gelir. Ortalama kesişimi de henüz gelmedi demiştik. Şimdi arkadaşlar CVK maden hissesini toparlayalım. Bu hisse 600 liradan düşmüş, 608 liradan. Burada şöyle dip gördüğü yerde 235 lira. Stop seviyesi de 321 lira 75 kuruş arkadaşlar. Yani 321 liranın altında kapanışlar gelirse stop loss olmakta fayda var. Çünkü alttaki şöyle siyah çizgiye kadar düşme riski doğar. Ama 321'in üzerinde olduğu sürece 608 lira hedefi devam eder. Şu an için oluşan tepelere göre baktığımızda da böyle bir düşen trend oluşmuş oldu. Bu da hisse üzerinde baskı yapacak olan trend olacaktır orta uzun vadede. Evet. Dolayısıyla geri çekilmelere karşı temkinli olmak gerekir. 321 ile 235 lira arasındaki, yani şuradaki kanala inme ihtimali var arkadaşlar. Buna karşı dikkatli olunmalı. 321 liranın üstü pozitif, altı negatif diyebiliriz özetle CVK Maden hissesinde. Şimdi Koza A'ya geçiyoruz. Koza Anadolu Metal. Şimdi bu hissemizde de arkadaşlar şu an RSI'nin alt indikatörün bakın yeşil kırmızının üzerinde ve 61 seviyelerinde seyrediyor. Gayet güzel bir görüntüye sahip Koza Altın, Koza Anadolu Metal arkadaşlar, Koza A kodu olan. MACD de gördüğünüz gibi arkadaşlar açık yeşil pozitif bölgede her şey yolunda görünüyor. Haftalıkta çok şık duruyor indikatörler. Ortalamaya baktığımızda da zaten trend oturmuş. Günlüklerde düşüş çıkışları olur arkadaşlar. Bir gün eksi 2, öbür gün artı 3, öbür gün eksi 3 falan olur. Ama nihayetinde haftalık trendinin oturduğunu görüyoruz arkadaşlar. Özellikle de bu hissede şunu göz önünde bulundurmak lazım. Az evvel belirttiğimiz Almat'takine benzer bir görüntü. Bakın Eylül 2023'ten bu yana aynı seviyelerde, hatta daha geriye gitsek neredeyse şöyle Aralık ayına kadar gidiyor. Aralık 2022'den beri neredeyse hep bu 60-70 seviyelerinde seyrediyor. Dolayısıyla uzun zamandır neredeyse şöyle 2 yıldır bu hisse yatay bir bant bölgesinde. Yani artık buraları aşıp yeni zirvelere koşması lazım. Birazdan Kozal'la da bakacağız. Aynı görüntü onda da var arkadaşlar. Buna biz ne diyoruz? Breakout, yani zirve üzerinde kopuş. Haliyle bu tarz kopuşlar da çok ciddi ralliler barındırıyor. Yatay kırılımlar sonrası uzun zamandır, aylardır, yıllardır test ettiği bölge ve bu bölgeye yukarı kopuş.
Burada da zaten dediğim gibi göstergeler de çok olumlu konuşuyor. Trendde şöyle bir trendi var arkadaşlar. Kabaca çiziyorum. Hani haftalık grafik zaten. Minör sapmalar olabilir. Yani ana hatlarıyla bu hissenin gideceği kanal tepesini 148 lira olarak görüyoruz. Zaten öbür şekilde baksak yine aynı seviyeye gelir. O da şöyle arkadaşlar, diğer bir yöntem. O da bakın burada şöyle mavi yapayım. Bakın burada fincan kulp yapmış ya da hatta sim formasyonu. Bunun da katlamasını alsanız yine aynı seviye çıkar arkadaşlar. Yani şöyle. Evet. Aşağı yukarı bakın aynı seviye 150 civarına denk geliyor. Evet, çanak katlama formasyonu olarak da baksak, yükselen kanal tepesi olarak da baksak 148-154 aralığında bir hedefe denk geliyor. Orta uzun vadede Koza'da gayet güçlü bir trend içinde olduğunu görüyoruz Koza altın hissesinde. Koza Anadolu Metal hissesinde arkadaşlar. Şimdi Koza altına geçiyoruz. İsim benzerliğinden dolayı telaffuzda sıkıntı oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu da Koza altın bu sefer bakacağımız Kozal koduyla. Aynı resim, aynı görüntü, açıkçası bir fark yok arkadaşlar. Bunda da çok net bir şekilde yine bakın yatay bir konsolidasyon, yani bir bayrak da görüyorsunuz zaten. Şöyle bir sap var, bayrağın sapı, bu da bayrak. Yani yatay konsolidasyon. Bu da Kasım 2022'den bu yana, yani Aralık 2022'den bu yana hisse yatay zikzak yapıp duruyor. İşte buradan kopuş gelmesi lazım artık. Neden? Çünkü ortalamada bunda da kesişim geldi bu hafta arkadaşlar. 21 haftalık 34 haftalığı yukarı kesti. Tam burada gördüğünüz gibi yeşil turuncunun üzerinde.
Şöyle diğer göstergelere de bakacağız. Gördüğünüz gibi RSI'miz pozitif tarafa geçmiş 57 seviyesinde, ortalamasının da üzerinde. MACD'de bakın yeşil uç vermiş arkadaşlar burada. Her şey yolunda diyor göstergeler Kozal için. <clears throat> Şimdi Kozal'da da arkadaşlar dediğim gibi yatay zirve ilk hedef. Şu mavi çizgi. Şurası da alt çizgi. Buradan şunu söyleyeyim arkadaşlar. İlk hedef 32 lira olarak karşımıza çıkıyor. Koza A'ya göre Kozal bir tık daha güçlü trend var. Çünkü şurada da bir kısa vadede trend başlatmış. Bir adım daha güçlü duruyor. Şöyle ama ikisi de kafa kafaya aşağı yukarı zaten birlikte hareket ediyorlar. Şöyle bu da arkadaşlar bayrak sapı. Yani burayı yukarı kırarsa da gideceği yer. 153 liralara kadar potansiyel var bunda arkadaşlar. Koza altında daha yüksek potansiyel görünüyor. Çünkü flama formasyonu var. Ama daha mütevazi hedef koyacak olursak da arkadaşlar şöyle bir şey olur. Hedef şöyle mor çizgi 66 lira olur ki bu da yine 2-3 katlık bir potansiyel demek. Evet, Kozal'da da durum bu şekilde arkadaşlar. Özellikle ALMAD, Koza A ve Kozal çok güzel haftalık hareketlere başlamış durumdalar. CVK Maden'in biraz daha zamana ihtiyacı var duruyor. Şimdi MARBL hissesine bakıyoruz. Tureks Turunç diye geçen. Şimdi bu hissede de baktığımızda bu da biraz CVK Maden gibi geriden geliyor. Gördüğünüz gibi RSI'yi evet yeşil turun kırmızının üzerine atmış burada fakat hala 50'nin üzerine geçmemiş arkadaşlar. Bu da hissede baskı yapıyor. Nasıl baskı yapıyor? Küçük küçük mumlar yapıyor. Bakın haftalıkta kaç haftadır minik minik hep böyle doji tarzı mumlar yapıyor. İşte bu yatay konsolidasyon evresi nedir? Mal toplama bölgesi. RSI'yi ısıtmadan mal topluyorlar arkadaşlar. Bunun biraz daha zamana haliyle ihtiyacı olmuş oluyor. Yani büyük mumlar için RSI'nin üst bölgelere çıkması lazım ki şöyle irice mumlar yapsın yukarı yönlü. Şu an ne yapıyor? Küçük küçük mumlar ürkütmeden böyle sürüncemede bırakıyorlar. MACD'mizde hala kırmızı barlar yakıyor arkadaşlar negatif bölgede. Henüz ala geçmiş değiller. Muhtemelen burada mal toplayıcılar bir şeyler yapıyorlar. Al gülüm ver gülüm yapıp bir şekilde konsolidasyon sağlıyorlar görünüyor.
Peki ortalamalar ne durumda? Ortalamalarda da henüz zaten kesişim gelmemiş arkadaşlar. Yani turuncu hala üstte arkadaşlar. Yeşilin turuncuyu yukarı kesmesi gerekir. Evet, bu hissede şöyle baktığımızda düşen kırılımı var. Fakat aslında daha da önemlisi burada ne yapılıyor arkadaşlar? Bir çanak dip çalışması yapıldığı görülüyor. Şöyle resmedelim. Bakın böyle çizince resim daha net oturuyor. Mavi çizgi zirvesi, mor çizgi de dip arkadaşlar 11.47. İşte bakın burada ne yapıyor? Çanak resmi oluşturuyor net bir şekilde. Şimdi çanak dip kazıma bölgesinde dipten yavaş yavaş ürkütmeden yavaş yavaş kaldırıyorlar tahtayı. Çünkü hızlı giderse yeterince mal toplamamış olacak tahtacısı. Evet, durum budur arkadaşlar. Burada hisse çok güzel bir çanak formasyonu yapıyor. Bu hissede yatırımcıların şunu değerlendirilebilir. 11.47'nin üstünde olduğu sürece mal toplanabilir. 11.47 aşağı inerse formasyon bozulur, stop olunur. Ama 11.47'nin üstünde olduğu sürece bu hissenin hedefinin 28 lira olduğu unutulmamalı. Çünkü bu eski zirvesi arkadaşlar, zirveler tekrar görülmek için vardır. Evet, bakın 17 lira, 20 lira ve 28 liralık hedefleri var bu arkadaşın, Marbel'in. Bu da dediğim gibi CVK Maden gibi biraz geriden geliyor. Koza, Kozal ve Almad'a göre biraz daha geriden geliyor. Marbel ve CVK Maden. Peki Park Madenciliğe de bakalım. Bu arada hatırlatma yapayım arkadaşlar. Ara ara belirtiyorum gerçi ama eğer henüz kanala abone değilseniz aşağıda abone ol butonundan kanal logosunu tıklayarak kanala abone olmanızı rica ediyorum. Bu kanalın büyümesi ve gelişimi adına ve bu videoların analizlerinin daha sık ve devamlılığı adına desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Şimdi Park Madenciliğe geçiyoruz. Park Elektrik Üretim Madencilik. Bu da yine aynı şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz Mart 2022'den bu yana bir zirvesi var. O da bu zirveyi ne yapamıyor? Geçemiyor bir türlü. Tıpkı Koza, Kozal vesaire gibi. Ama bu sefer bakalım bunda keyifler nasıl?
Bakın bunda da hala turuncuyu kesememiş yeşil olan. Yeşil ortalamanın turuncuyu kesmesiyle birlikte hisse elbette güçlenecektir. Şu an için zamana ihtiyacı var görünüyor. RSI'ye baktığımızda evet RSI 50'nin üzerine atmış fakat henüz ortalaması yukarıya çıkmamış. Yani bu kırmızının da 50 üzerine taşınmasıyla birlikte hissede yukarı yönlü patlamalar göreceğiz. Yani şu şekil hareketler için arkadaşlar bakın RSI ve ortalamasının mesela bak burada da öyle. Yani bunlar yüzdesel olarak işte burada da şu kırmızı da yukarı çıkarsa yukarı yönlü güzel orta vadeli birkaç ay böyle haftalarca yukarı yönlü prim üretecek bir döneme girer hissemiz. Peki MACD ne diyor? MACD'ye de bir bakalım. Evet, MACD'de de yeşillenme var arkadaşlar. Güzel duruyor alt indikatörümüz. Yani hissede kısmen toparlanma var ama esas rally hareketi için ne dedik? Şuradaki kesişimin gelmesi lazım. Yani şu yeşil bir şekilde turuncuyu yukarı kesmeli. O zaman hissede yukarı yönlü kopuşlar görürüz. Şu an için de şöyle bir yükselen trend var. Bu hissede arkadaşlar ilk hedef 28 lira. Trend desteği de şöyle 17 lira 80 kuruş kırmızı yükselen çizgi. Dediğim gibi esas olay mavi çizgi yukarı kırınca meydana gelir. Esas hareket. Yani şuradaki gibi ya da şuradaki gibi bir hareketin gelmesi için, yani şöyle ya da şöyle bir hareket için, ki bunların da güzel şeyleri var arkadaşlar. %350. Mesela şuradaki kesişimden %150 gibi. Hani şurada bile %40 getiri var arkadaşlar. Güzel orta vadeli getiriler. Mesela şu bölgede %143. Şuradakinde %70 gibi çok güzel getiriler var bu kesişimlerle birlikte. Umarım buradan da böyle katmerli güzel bir rally çıkar. Peki şey ne durumda? Mavi çizgiyi geçmesi halinde nerelere kadar gidebilir? Bunu da bir öngörü anlamında hani teknik olarak nereler görülebilir? Arşiv olarak bulunsun elimizde. Şöyle Evet, mor çizgi 69 lira hedefi var Park Madenciliğin arkadaşlar. Bu beklediğimiz kesişimle birlikte mavi çizgi 28 lira yukarı kırması halinde 69'lara kadar yolu var. Evet, Park Madencilik'te de durum bu şekilde arkadaşlar. 6 tane madencilik hissesi ele aldık. Bunlardan ALMAD, KOZAA ve Kozal haftalıkta daha güçlü duruyor. Sinyaller, indikatörler al vermiş durumda. CVK Maden, Marbele ve Park Elektrik Maden ise birazcık daha geriden geliyorlar. Biraz daha konsolidasyonları devam ediyor görünüyor. Tam anlamıyla henüz oturmuş değiller. Bunları da izlemeye devam etmek lazım önümüzdeki haftalarda. Tabi bakmamı istediğiniz hisseler oldukça da yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. İlk fırsatta video analizlerini sizlerle paylaşıyor olurum. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala henüz abone değilseniz mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca beğeni ve yorumlarla videolara destek olursanız sevinirim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.